Acıktım. Ne pişiriyorsun?
Hmm. Patates haşlayacağım Pepee.
Ne yapacaksın ki?
Bütün yumurtayı da koyalım. Patates salatası yapacağım Pepee.
Ya ben patates salatası yemek istemiyorum.
Ne yemek istiyorsun Pepeciğim? Hmm.
Pizza mesela.
Oldu senin için ben bu hamur açayım, un falan böyle karıştırayım, pizza yapayım. Pizza yapabilirim. Hem de unsuz. Aa, yumurtayı geri almam lazım. Patatesler haşlansın.
Pizza mı yapıyorsun? Nasıl yapacaksın?
Göreceksin, sen de bana yardım edeceksin. Hatta al bakalım şu domatesi. Rendele. Domatesi senin için keseyim. Sen rendele.
Tamam. Ay. <laughs> Bitti.
Güzel. Bu peyniri de rendele.
Tamam. Bitti.
Oo, ne kadar hızlısın. Bakalım. Güzel, patatesler de haşlandı. Bunları alalım. Şimdi bu haşlanmış patatesleri ezeceğiz. Üzerine bir yumurta kırıyoruz. Tuz, karabiber ve karıştırıyoruz. Patates hamurunu yapışmasın diye alüminyum folyonun üzerine alıyorum. Bu şekilde kapatıyorum ve açıyorum. Bakalım. Hmm, patates pizzamızın hamuru hazır. Şimdi onu pişirme tepsisine alalım. Ve üzerine de senin rendelediğin domatesden sos yapalım. Sos sürelim.
Üzerine ne koyacağız peki? Sucuk koyalım, salam koyalım, jambon koyalım.
Hmm, tamamdır. Şimdi malzemeleri koyabiliriz. Soğan koyacağız.
Hmm.
Biber koyacağız.
Hmm.
Ve domates koyacağız.
Ya.
Zeytin de koyacağız.
Hmm.
Ve üzerine de senin rendelediğin peynirden ekleyeceğim.
Bol bol koy.
Tabii ki. Yeter mi?
Olur.
Şimdi doğru fırına. Aha, işte pişti. Hop. Harika görünüyor. Şimdi hemen pizzayı dilimleyelim. Al bakalım Pepeciğim. Patates pizza hazır. Afiyet olsun.
Gerçekten de çok lezzetli olmuş.
Ben çok merak ettim. Hmm, gerçekten de çok lezzetli. <laughs> Patatesi haşlayıp bu şekilde hamur yapınca unla yeniden bir hamur yapmaya gerek kalmadı. Gayet de güzel oldu.